Eskişehir Ticaret Odası olarak şehrimizin ticaret ve sanayine hizmet ediyor, geleceğini kurguluyoruz. Küresel vizyonumuzu her geçen gün daha ileriye taşıyoruz. Eskişehir Ticaret Odası'nın Avrupa'daki yeni ortağı, İngiliz Ticaret Odası. Karşılıklı olarak işbirliğini geliştirmek, yatırım ve teknoloji transferi gibi çok önemli alanlarda ortak stratejiler üretmek adına İngiliz Ticaret Odası'yla işbirliği protokolü imzaladık. Avrupa'dan Asya'ya çok geniş bir coğrafyada tüccar ve sanayicilerimize yeni fırsatlar yaratmak için çalışmalar yürütüyoruz. Başkan Metin Güler, Başkan Yardımcısı Süleyman Kutlu'yla birlikte Saraybosna'da Bosna Hersek Ekonomi Odası Başkanı Avdo Rapa ve Bosna Hersek Dış Ticaret Odası Başkanı Ahmet Egirlik'le bir araya geldi. Gerçekleşen toplantılarda tüccar ve sanayicilerimize yeni imkanlar sağlamanın yolları araştırıldı. Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı ile birlikte 2014 Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilen Kazan'da Tataristan Cumhurbaşkanı Rustam Minihanov'un konuğu oldu. Tataristan Cumhurbaşkanı Minihanov ayrıca Türk heyetine bir resepsiyon verdi. Eskişehir için şehrimizdeki tüm kurum ve kuruluşlarla ortak fikir ve iradeyle hareket ediyoruz. Eskişehir Sanayi Odası, Eskişehir Ticaret Odası ve Eskişehir Ticaret Borsası'nın müşterek düzenlediği toplantıda Eskişehir ekonomisi için atılacak adımlar değerlendirildi. Toplantıda birlik ve beraberlik içinde hareket edilmesinin Eskişehir için önemi vurgulandı.
Odalar ve borsaların çatısı altında bulunan 3 tane odanın da bir şekilde artık belirleyici noktaya gelmesini düşünüyorum ben.
Türk Dünyası Alışveriş Günlerinin hediyeleri sahiplerini buldu. Törende araba sahibi olan vatandaşlarımızdan biri Başkan Metin Güler'in çektiği kurayla belli oldu. Girişimcilere ve üyelerimize olan desteğimizi her fırsatta yineliyor, tüccar ve sanayicilerimize yeni ufuklar çiziyoruz. 30 bin lira hibe ve 70 bin liraya kadar faizsiz kredi imkanı sağlayan uygulamalı girişimcilik eğitimini bitiren girişimcilerimize sertifikaları törenle takdim edildi.
ETO Akademi tarafından düzenlenen ve eğitmen Murat Ünver tarafından verilen ileri satış teknikleri eğitiminde satış yapan üyelerimizin mesleki deneyimlerine güç kattık. Üyelerimizi dünyanın ve ülkemizin en önemli fuar organizasyonlarıyla bir araya getiriyoruz. Sektörel ve mesleki gelişimlerine katkı sağlıyoruz.
Gerçekten görülmesi gereken bir organizasyon. Bunu da bize sağlayan Eskişehir Ticaret Odası'na teşekkür ederiz.
Fuar gayet verimli geçti bizim sektör açısından.
Mobilya sektörünün dünyadaki en önemli buluşmalarından olan Milano Uluslararası Mobilya Fuarı'nda ETO üyeleri de yerlerini aldı. Üyelerimiz ayrıca İtalyan mobilya devlerinin firmalarında incelemelerde bulunarak firmalarla birebir görüşme imkanı buldular. Otomotiv yedek parça sektöründeki üyelerimiz İstanbul'da gerçekleştirilen Oto Mekanika Fuarı'na, İnşaat ve mühendislik alanında faaliyet gösteren üyelerimiz Bursa Yapı ve Yaşam Fuarı'na, mermer sektöründeki üyelerimiz İzmir Marble Mermer Fuarı'na, medikal sektöründeki üyelerimiz İstanbul Expomed Fuarı'na, pasta ve unlu mamuller üretimi yapan üyelerimiz İbatek Fuarı'na, ev tekstili ve küçük ev aletleri alanında faaliyet gösteren üyelerimiz İdeal Home Fuarı'na, tekstil ve giyim eşyaları sektöründeki üyelerimiz ise İstanbul Konfeksiyon Makineleri Fuarı'na katılım sağladılar. Şehrimizdeki kurum ve kuruluşlarla sürekli iletişim içinde bulunuyor, şehrimiz için üretilecek her projeye desteğimizi yineliyoruz. Eskişehir Genç İş Adamları Derneği'ni, Eskişehir Vali Yardımcıları Günhan Yazar ve İsmail Küreci'yi, Odunpazarı Kaymakamı Selim Parlar'ı, Eskişehir Muhacir Dernekleri Federasyonu Başkanı Avukat Zihni Çalışkan ve beraberindeki heyeti odamızda konuk ederek vizyonumuzu paylaştık. Eskişehir Trafik Polis Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Tatlı'ya ve Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Buluşan'a gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerde ETO'nun faaliyetlerini anlattık.
Avrupa Birliği Bilgi Merkezimizin Çukurhisar'da düzenlediği organizasyonla ilköğretim öğrencilerimize Avrupa kültürünü ve Avrupa Birliği'ni tanıttık. Şehrimizde bu yıl dördüncüsü düzenlenen ve tarım sektörünü bir araya getiren Eskişehir Tarım Fuarı'nın açılışını gerçekleştirdik. Eskişehir'de ekonominin yanında kültür sanat iklimine de katkımız sürüyor. ETO Sanat Galerisi 29. sergisini sanatseverlerle buluşturdu. 27 sanatçının eserinin yer aldığı Ankara Kadın Ressamlar Derneği'nin Karma Resim Sergisi ETO Sanat Galerisi'nde Eskişehirlileri ağırladı. Yerel ve ulusal medyada Eskişehir ekonomisini temsil ediyoruz. Azimle, kararlılıkla üyelerimiz ve Eskişehir için çalışıyoruz. Dünden bugüne, yarından geleceğe. Eskişehir Ticaret Odası.